Merhaba çocuklar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Drive to Evolve'a kaldığımız yerden devam ediyoruz ama ben video dışında biraz oynadım. Ondan sonra da bin dokuz yüz altmışı ürettim. Şimdi bin dokuz yüz seksen beş miydi galiba, öyle bir şey var sırada.
Ama
Daha ileri seviye bir aracımız var. Şimdi sizinle onu ona bakacağız. Yani yılını tam hatırlamıyorum ama yanılmıyorsam bin dokuz yüz seksen beş. Yanılmıyorsam. Yanılıyorsam da şimdi göreceğiz. bin dokuz yüz altmış altıya gel. Oh, nasıl şeymiş ya böyle. Evet, bin dokuz yüz seksen beşmiş gerçekten de. Bak ya. Arkadaşlar oyun çöktü. Evet, şimdi bunu öğretiyoruz. Evet, tablette böyle yani kontrolleri zor oluyor gerçekten. Belki imkansız denebilir. Evet. Onları şimdi
O dinozorlar gerçekte yaşayıp yeryüzünden silindiler ama Ohio'daki Pteranodon.
Bir bakayım. Bu gerçekten dinozor.
Pteranodon. Anlamı dişsiz kanat.
Neyler?
Bunlar kokarcalar.
Hı. Aynen.
Geri geri giden kokar. Koatiler. Onlar.
Hop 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 hop. Hı. Allah. Kokarca da değilmiş.
Bak.
Ha.
Orada.
Ha, bak.
Tehlikenin tamam.
Gelince.
<coughs>
Aa, vallahi Velociraptor. Evet, şimdi bin dokuz yüz altmıştan başlıyoruz yine. Şuradan bir gidelim. Yine para para yolundan gidiyoruz şimdi. Hadi Allah.
Oh oh oh, paralar paralar paralar. Düşüyorum düşüyorum şimdi. Ne düşüyor şimdi? Hı, bin dokuz yüz. Oha, okul otobüsüyle geldim. Zeki okul otobüsüyle geldim.
Ne?
Ha ha. Şöyle üretilsin. Evet. Evet. Bu videoya bir on beş beğeni gelsin. Hı? Bitir bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Oyun kasmaya başladı. Neyse bitiriyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.